Merhaba arkadaşlar. Sıradaki masalımız Karga Gakguk. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda türlü türlü kuşlar yaşarmış. Kargalar, kumrular, güvercinler, serçeler ve daha pek çok kuş. Bu kuşlar yağmur yağdıktan sonra yuvalarından çıkar, biriken suların içinde yıkanırlarmış. Hem oyun oynar hem de kanatlarındaki kiri, tozu temizlerlermiş. Hepsi de mis gibi kokarmış. Ama içlerinden biri yıkanmaktan hiç hoşlanmazmış. Bu kuş yavru karga Gakkuk'muş. Arkadaşı ne zaman yıkanmak için onu çağırsa, "Ben gelmeyeceğim, canım hiç yıkanmak istemiyor" dermiş. Arkadaşları ısrar etse de yıkanmamak için direnirmiş. Gel zaman git zaman karga Gakkuk o kadar kirlenmiş ki o uçarken etrafa kötü kokular yayılmaya başlamış. Bir gün annesi Gakkuk'a komşulara haber vermesini, onları yarın misafirliğe beklediğini söylemiş. Gakkuk uçarak evden ayrılmış. O sırada güvercin Titiz Hanım da balkonda çamaşır asıyormuş. Birden kötü bir koku duymuş. Bu pis koku da nereden geliyor diye düşünürken Gakkuk'u görmüş. Gakkuk kendisine doğru uçuyormuş. O yaklaştıkça koku da artıyormuş. Titiz Hanım eliyle burnunu kapatarak, "Üf, ne kötü bir koku, şimdi bayılacağım" demiş. Gakkuk gelip Titiz Hanım'ın balkonuna konmuş. "Merhaba Titiz teyze, annem yarın sizi bize bekliyor" demiş ve uçarak diğer komşulara haber vermeye gitmiş. Ertesi gün anne kuşlar Gakkukların evine misafirliğe gitmişler. O sırada Gakkuk eve gelmiş. Tüm anne kuşlar Gakkuk'tan gelen kötü kokuyu duymuşlar ve söylenmeye başlamışlar.
Karga kardeş, nedir bu oğlanın hali? Kokusundan yanına yaklaşılmıyor. Gakkuk'un annesi bu sözlere üzülmüş, ne diyeceğini bilememiş. Utanarak Gakkuk'a yıkanmasını söylemekten yoruldum. Beni hiç dinlemiyor. Ne yapsam bilmem ki demiş. Komşuları Gakkuk'un annesinin çok üzüldüğünü görmüşler. Daha fazla bir şey dememişler. Ama kokudan dolayı da fazla oturamayıp oradan çabucak ayrılmışlar. Gakkuk her geçen gün biraz daha kirleniyormuş. Yıkanmadığı için hart hurt kaşınmaya başlamış. Gakkuk'un tüyleri de tek tek dökülüyormuş. Annesi iyice endişelenmiş. Gakkuk'a, "Yavrucuğum, haydi yıkan artık. Bu gidişle kaşınmaktan her yerin yara olacak. Hiç tüyün kalmayacak" demiş. Ama Gakkuk söz dinlememeye kararlıymış. Kanatlarını çırpıp kafasını hayır anlamında sallayarak "Yıkanmayacağım işte, yıkanmayacağım" demiş. O sırada birkaç tüyü daha dökülmüş. Anne karga ne yapsın? Yavrusu çok inatçıymış. O da komşularından yardım istemeye karar vermiş. Balkondan komşularına seslenmiş. "Komşular, komşular, bana yardım edin. Ne desem Gakkuk'u yıkanmaya ikna edemiyorum. Artık buna bir çare bulmak lazım." Komşu kuşlar da anne kargaya hak vermişler. Gakkuk biraz daha yıkanmazsa artık hastalanacakmış. Bir araya gelmişler, ne yapalım ne edelim diye düşünmüşler ve bir plan yapmışlar. Gakkuk eve dönerken başına geleceklerden habersizmiş. Süzüle süzüle uçuyor, havada oyunlar yapıyormuş. O sırada diğer kuşlar saklandıkları yerden çıkmışlar. Her biri bir taraftan tutarak Gakkuk'u ormandaki su birikintisinin içine bırakmışlar. Gakkuk hemen sudan çıkmaya çalışmış ama annesiyle beraber diğer kuşlar "Sakın ha, eğer dışarı çıkarsan seni alır tekrar suya atarız" diye kızmışlar.
Gakguk istemeyerek de olsa kafasını, kanatlarını cup cup suya daldırarak iyice yıkamış. Kötü kokudan kurtulmuş. Eskisi kadar da kaşınmıyormuş. Çok rahatlamış. Keşke bu kadar inatçı davranmasaydım diye kendi kendine söylenmiş. Günler geçmiş ama Gakkuk'un tüyleri dökülmeye devam ediyormuş. Zavallıcık her gün bir su birikintisine gidip yıkanıyormuş ama ne fayda. Küçük karga Gakkuk'un artık sadece birkaç tüyü kalmış. Gakguk evden çıkmaya utanır hale gelmiş. Sabahtan akşama kadar evde oturup tüysüz kaldım diye ağlıyormuş. Sadece geceleri dışarı çıkıyormuş. Yıkanıp hemen eve geri geliyormuş. Annesi Gakkuk'un bu haline çok üzülüyormuş. Bir gün, "Ah yavrucuğum, keşke zamanında sözümü dinleseydin. Neyse, şimdi sen evde otur, beni bekle. Ben Doktor Baykuş Bilge'yi çağırayım. O senin derdini anlayabilir," demiş. Anne karga doktorun yanına gitmiş. Ona oğlunun derdini anlatmış. Doktor hemen çantasını hazırlamış. Anne kargayla birlikte Gakkuk'un yanına gelmiş. Doktor Gakkuk'u bir güzel muayene ettikten sonra, "Üzülmeyin, bu dermansız bir hastalık değil," demiş. "Bir kalıp sabun ve şu verdiğim otla geçer. Gakguk su ve sabunla iyice yıkansın. Sonra da verdiğim otu Gakkuk'un vücuduna sürün. Bir süre öylece beklesin. Bu ot onun biraz canını yakabilir ama sabretmesi lazım," demiş. Küçük Gakguk tüysüz kanatlarını kaşıyarak konuşmuş. "Ne derseniz yaparım doktor. Yeter ki yeniden tüylerim çıksın." Ertesi gün Gakkuk'un annesi yavrusunu sabunla yıkamış. Doktorun verdiği otu da yavrusunun vücuduna sürmüş. Çok geçmeden Gakkuk'un tüyleri çıkmaya başlamış. Birkaç hafta sonra ise küçük karga Gakkuk'un tüyleri eskisi kadar siyah ve gürmüş.
Artık Gakguk her gün arkadaşlarıyla dışarıya çıkıyor, yağmur sularında hem oynuyor hem de büyük bir keyifle yıkanıyormuş. O da diğer arkadaşlarıyla beraber mis gibi kokuyormuş. Bu masalımız da burada bitmiştir arkadaşlar.